İkinci çeyrek büyüme rakamlarının yansımalarını konuşacağız. ASKON Başkanı Orhan Aydın'la birlikteyiz. Orhan Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhaba Merve Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. İlk yansımalar açısından bakıldığında tabii hem aralıksız büyüme açısından bu önemli hem de sanayideki büyüme açısından da önemli. Ne görüyorsunuz büyüme rakamının satır başlarına bakıldığında?
Evet, biz e, iş dünyası olarak yüzde yedi bandında bir büyüme zaten bekliyorduk. Yani yüzde altı nokta sekiz ile yüzde yedi nokta üç bandında yine ilk çeyrekteki gibi bir büyüme e, beklentisi içerisindeydik. E, yüzde yedi nokta altı ile ikinci çeyrekte e, çok şükür yine e, iyi bir e, büyümeyi, özellikle bu büyümenin de e, sanayi ve hizmet sektörlerinin de önemli katkısıyla olduğunu görmek iş dünyası açısından bizi ziyadesiyle mutlu ediyor. Tabii burada e, en önemli konu bugün dünya ekonomilerinde e, gelişmiş ekonomiler başta olmak üzere birçoğunda e, önemli daralmalar yaşanırken Türkiye ekonomisi son sekiz çeyrektir e, pandeminin yoğun bir dönem yaşadığımız yirmi yirmi bir e, yılları da baş, e, dahil olmak üzere son sekiz çeyrektir e, çok ciddi büyümelerle devam ediyor. Bunun tabii biz sanayi tarafında ve iş dünyası tarafındaki üyelerimizden, iş dünyamızdan e, karşılığını istişarelerimizde, toplantılarımızda gördüğümüz kadarıyla çok şükür ki birçok sektörde e, kapasite kullanım oranları yüzde seksenin üzerinde olduğu görülmekte. E, ve yeni yatırımların iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört için yeni makina ve teçhizatlarda yeni yatırımların yapıldığı bir döneme de dönemde de olduklarını e, görmekteyiz. Tabii inşallah bu süreç e, aynı şekilde büyümelerle devam edecektir. Burada tabii bunun birkaç sac ayağı var. Sanayi tarafı ve e, ihracat tarafı büyüme gösteriyor. Ancak buranın en önemli e, sac ayağı da finans ayağı. Bu finans ayağıyla alakalı özellikle yatırım ve e, üreticilerimize yapılacak bu desteklerle birlikte e, uygun faiz, e, politika faizini Merkez Bankası şu anda düşük e, ve indirmeye de devam ederek bir e, metot izliyorlar. Burada inşallah e, düşük faizle e, hem devlet bankalarının hem özel bankaların hep birlikte desteğiyle birlikte bu büyümenin şu anda yaşamış olduğumuz yüzde yedi nokta altıyı bizim şu anda desteklenecek finansal bazda e, başta KOBİ'lerimiz ve üreticilerimiz olmak üzere desteklendiğinde yıl sonunda biz çift haneli bir büyümeyle kapatacağımızı düşünüyoruz. E, burada e, her kanada iş düşüyor. E, hem sanayici tarafına hem devlet kanadına hem e, özel sektör finans kuruluşlarına e, iş düşüyor. Bu, bu yönüyle inşallah bu mücadeleyle birlikte e, güzel günler yaşayacağız. E, bununla birlikte Avrupa'da e, Birçok e, biliyorsunuz e, şu anda tatil dönüşleri başladı. E, işte İtalya, Almanya gibi, bizim İngiltere gibi önemli pazarlarımız olan bu ülkelerde e, işbaşı yapmaya başladılar. Ancak maalesef ki şu anda e, müşterilerimizden dönen bilgilere göre e, şu andaki Avrupa'da çok yüksek maliyetli enerji maliyetlerinden dolayı e, Avrupa'da e, bazı firmaların da firmalarını açmayacağını, e, biraz daha bir süre daha bekleyeceğini, çünkü maliyetlerini karşılayamadıklarını ifade ediyorlar. Bu bizi hem direkt etkiliyor, aslında iki yanlı etkiliyor. Birincisi e, bugün Avrupa pazarının üretmiş olduğu birçok malı Türkiye üretebilir. Bu yönüyle bizim e, piyasa açısından Avrupa'dan e, pasta alacağımız bir dönem. E, bununla birlikte de e, aynı zamanda da bizim en önemli pazarımız, yüzde altmış beşlik ihracatımızı yaptığımız Avrupa pazarı. E, burada bir daralmanın da bizim ihracat rakamlarımıza olumsuz etkileyeceğini e, de düşünüyoruz. Bugün e, Avrupa'da, bugün işte İtalya pazarına bakıldığında elli beş altmış euro sentlerde e, enerji maliyetleri var. Bu Türkiye'de on beş on altı euro sent bandında bugün sanayicimizin kullandığı e, enerji rakamları. O yönüyle bu, bu dönemi, e, bu, bu durumun Avrupa'nın yaşamış olduğu bu süreçteki krizini biz artıya e, geçirerek inşallah bu süreci de atlatmış oluruz ve e, büyüme e, aynı şekilde ve hedeflediğimiz iş dünyası olarak beklentisinde olduğumuz e, çift haneli büyümeye inşallah yıl sonuyla ulaşmış oluruz Merve Hanım.
E, üçüncü çeyrekte göstergeler e, daha mı iyi bu açıdan bakıldığında? Yani şimdi ikinci çeyreğe bakıldığında biraz daha e, aslında durgunluk, e, belki biraz daha bekle gör politikası vardı dünyada. Üçüncü çeyrek e, döneminin de bakıldığında e, ne öngörüyorsunuz?
Üçüncü çeyrekte burada tabii ki turizm ve tarımın artı, eksi, artı bir etkisi olacak.
Evet.
Yani e, turizm ve tarım tarafından gelecek e, artı ihracat rakamlarımız ve e, büyüme rakamlarına yapacağı etki. Bugün biz ikinci çeyreği e, yedi nokta altı ile kapattıysak dokuz bandında bir büyümeyle inşallah biz kapatacağımızı düşünüyoruz. Üçüncü çeyrekte. Bu büyümeyi aynı şekilde son çeyrekte de e, e, ihracattaki geri büyüme rakamlarımızla birlikte sağlayacağız. Tabii burada hizmet sektörlerinde de bir büyümeyi görüyoruz. Bu da sevindirici. Türkiye'deki e, istihdamın da önemli bir kısmı olan e, hizmet sektörlerinde de büyümenin yaşandığını görmekteyiz. E, burada e, tabii bir yanıyla da seçim atmosferindeyiz. E, ben e, siyasilerin aslında parti ayırt etmeksizin tüm siyasilerin bu seçim atmosferinde e, iş dünyasının e, ihtiyaçlarını e, karşılayacak e, açıklamalar yapmaları gerektiğini, işte maalesef ki bugün siyaset kaynaklı olumsuz açıklamalar duyuyoruz. İşte otomobil almayın, bekleyin. İnşaat almayın, yapmayın, bekleyin. Devlet ihalelerine girmeyin, aman girerseniz biz geldiğimizde şunu yaparız gibi maalesef ki olumsuz açıklamalar duyuyoruz. Bunlar ancak ekonomiyi olumsuz yönde etkiler.
E, ve bu açıklamaların aynı anda dünyanın birçok basınında da yayınlandığını, bizim ihracat yapmış olduğumuz pazarlar olsun, yabancı yatırımcılara olsun direkt e, bu yayınları, basını takip ettiğini de düşünürsek eğer, e, bizim biz sanayiciler olarak inanın Merve Hanım gece gündüz demeden çalışıyoruz. İhracat yapmak için birçok sanayicinin fuar fuar gezdiğini, çalışanlarımızın, personellerimiz ellerinde çantalarında, valizleriyle birlikte dünyada gezmedik yer bırakmadılar. Şu anda iki yüz yirmi tane ülkeye ihracat yapıyoruz. Bu başarıdaki sanayicilerimizin bu zamana kadar yapmış olduğu bu emekleri siyasi kaygılarla tedirgin hale getirmemeleri gerekiyor.
Evet.
Ee, evet, seçim atmosferi ama bu seçim atmosferini e, iş dünyasının etkileneceği yönde de açıklamalarla maalesef zedelememelerini istirham ediyorum.
Peki.
İnşallah biz büyüyerek e, yolumuza çalışarak devam edeceğiz Merve Hanım.
Teşekkür ederim Orhan Bey değerlendirmeleriniz için. Sağ olun.
Sağ olun Merve Hanım. Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.